XO Behlül'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda odama geldim ve bunları buldum ya. Lego'dan Tepegöz ve Lego'dan Üvey Baba'yı buldum resmen. Ne bakıyorsun kardeşim? Ben Lego olamaz mıyım? <laughs> Evet yani olabilirsin Tepegözcüğüm. Yani ben de böyle Lego olamaz mıyım ya? Bak kıskançlarım var benim. Eee, Anam lan kameraya vurdun. Ve XO ailesi alttan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle birazcık böyle e, e, böyle şey olabilir, kamera sallanabilir. Kardeşim ben o kamerayı düzeltirim ya. Lan Tepegöz sus bak şaplığa vururum he. Bak oğlum Tepegöz seni var ya hiç sevmiyorum ya Allah'ım. Ee, abi bu bana vurdu. Lan gel şimdi seni. Hı, abi beni ısırdı. Bu. <laughs> Oğlum ağlama. Bak burası benim yatağım. Anam abi yatan efsane ya. Evet he. Vallahi kardeşim abi bak ben bu üvey babayı var ya döverim lan döverim. Lego olduk ya. Minecraft'taydık eskiden. Hani bilenler olur. O zaman üvey baba yoktu. Evet ya ben ben evimdeydim. Anam bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey çıktı. Abi o bende de çıkıyor bazen. Hü. La oğlum üvey baba ağlama. Bu benim mutant halim ya. Kamera. Hey selam anne. Anne. Ben var mıyım burada? Ehehe. Bu üvey baba gerçekten manyak ya. Tepegöz'e bak. Ne bakıyorsun kardeşim? Yani burada Tepegöz olamaz mıyız yani? Tepegöz olmak suç mu? Suç mu? Ee, e, suç değil tabii ki de Tepegöz kardeşim. Hiç suç değil, hiç hiç. Var, var ya sıfır suç, sıfır sıfır. Ve XO ailesi yüz abonede gerçek yüzümü göstereceğim. yüz abonede şuradaki tuşa basacağım. Ve gerçek yüzümü göreceksiniz. Şu an sadece ellerimi görüyorsunuz. Bir, evet ellerim, tombiş ellerim.
Ve XO ailesi bu videoya tam yirmi like gelirse. Dur bir dakika lan. Geçen geçen yirmi birdi. Tamam. Bugün sizden otuz like bekliyorum. otuz like gelirse bu sefer de zengin fakir gelecek. Hatta Aref de gelebilir, bilmiyorum. Ya abi bak, ben bu üvey babanı, üvey baba mıdır nedir artık? Ben bunu hiç sevmiyorum. Yemek istiyorum ben bunu. Vallahi tadı çok kötüymüş ya. Kendisi gibi. Hı, abi bana kötü dedi. Sensin kötü. Eh. Ah, abi gene bu bana tokat attı. Oğlum tam tam. XO ailesi bunlar gerçekten deli ya. Odamda bunları buldum bunları. Kamera lan seni sallama. Kameraman dur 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 dur. Dıt. Oğlum var ya efsane bu oyuncaklar ya. Ne bakıyorsun oğlum lan Tepegöz. Bak lan. Oğlum var ya senin ben ağzını burnunu kırarım lan. Anladın mı lan? Anladın mı lan? Ya abi bak bu beni dövüyor. Oğlum bak var ya üvey baba döverim lan seni. Tepegöz seni de döverim. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz. Ee, üvey baba. Efendim Tepegöz. Bu manyak mı? Bilmiyorum. Hadi bakalım siz şöyle şurada durun. Delirttiler lan beni. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz. Bak üvey baba. Sana bir şey anlatacağım. He anlat Tepegöz. Wink. Bak üvey baba. Bundan kaçacağız tamam mı? Bunu ilk önce döveceğiz. Sonra da onu bayıltıp ben kolundan bir ısırık alıp kaçacağız tamam mı? Senin şu kıskançlarından bir tanesini kopar. Hatta hepsini kopar oğlum. Çok kötü gözüküyorsun. Tamamdır yahu. Çıkartırım. Bak gene o aynı şey çıktı ya. Gene o aynı şey çıktı. Şimdi Tepegöz ve Üvey Baba gelin bakayım. Üvey Baba senin kıskançların var. Evet abi. Tepegöz senin de ağzın var. Evet abi. Onda da azıcık diş var bak. Tamam. Oğlum siz savaşsanız oğlum. Siz düşman değil misiniz oğlum? Savaşın lan. Bir savaş görelim bak. Üvey baba kam- kameraya girme bak. Kameraya girme girme. Delirttiniz lan beni. Orada delirttiniz.
Oğlum bu gerçekten deli ya. Aynen ne? Vallahi çok deli. Lan benim sesim değişti. Ey. Neyse ya, tamam tamam ya. Allah'ım yarabbim. Ne tamam abi? Ya bilmiyorum, öylesine tamam dedim. Evet Exo ailesi, videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay.